Merhaba sevgili anneler. Bugün sizlerle muhteşem güzel bir ayva tatlısı hazırlıyoruz. Emzirme döneminde tatlı krizlerinizin çözümünde kullanacağınız oldukça besleyici ve faydalı tatlılardan biridir. 1 kilogram küçük boy ayvamız var. 6 tane. 1 adet kabuk tarçınımız var. Lezzet vermesi için. 8-10 adet karanfilimiz var. Bir miktar toz şekerimiz var. Ayvalarımızın kararmaması için kullanacağımız 1,5 litre kadar suyumuz var. Ve bir tane de sıkılmış limon suyumuz var. Öncelikle limon suyumuzu suyumuza ekleyerek ayvalarımızın kararmamasını sağlıyoruz. Ayvalarımızı ikiye kesiyoruz. Ayva sert olduğu için dikkatle kesmeniz gerekiyor. Kabuklu kısımlarını hemen çabuk çabuk soyuyoruz ki ayva çabuk kararır. Biraz kabuklarından pişirme suyuna koyabilirsiniz. Hem lezzet verir ayva kabuğu. Çekirdeğinden de koyacağız ki rengi güzel olsun diye. İsteyenler hibisküs koyabilirler. Hibisküs renk verir. Gıda boyası koyulmasını önermiyorum ben. Sağlıklı olmadığı için. Ayvamızın ezik yerlerini de aldık. Hemen çekirdeklerini de şöyle yavaşça alalım. Sert yerlerini temizlerseniz daha güzel bir lezzet olur hem de. Şöyle göbeğini oyduk güzelce ve limonlu suyumuza koyarak bekletiyoruz ki kararmasın diye.
Ortasında güzel olan çekirdeklerini de ayırıyoruz. Şimdi birazdan tencereye koyarken onları da güzelce tenceremize yerleştireceğiz. Ve güzel bir renk alsınlar diye pişmeye bırakacağız. Yaklaşık ocakta kaynamaya başladıktan sonra 40 dakika kadar kısık ateşte pişireceğiz. Güzelce ayvalarımız şekerle pişecekler. Sonrasında bir borcama alıp biraz fırına koyacağız. Fırında da birazcık böyle karamelize olsun. Güzelce kızarsın ve güzel bir görünüm alsın diye. Pişirmeseniz de fırında olur. Sadece ocakta pişirerek de kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ben biraz fırına koyuyorum ki daha güzel olsun, daha güzel görünsün diye, daha parlak görünmesini sağlıyor. Evet, bu şekilde ayvalarımız hazır. Şimdi güzel çekirdeklerinden yine ayırıyoruz. Ayva çekirdeği de biliyorsunuz meme ucu yaraları için jel olarak ilaç niyetine kullanılabilir. Şimdi tenceremize ayvalarımızı yerleştiriyoruz. Ayva kabuklarımızı aralara serpiştiriyoruz. Çekirdeklerimizden yine renk vermesi için aralara yerleştiriyoruz.
Böldüğümüz kabuk tarçınımızı da lezzet vermesi adına aralarına yerleştiriyoruz. Üzerine biraz içme suyu döküyoruz. Ve en son ayvaların üzerine ikişer yemek kaşığı şeker olacak şekilde ayvalarımızı pişmek üzere ocağa gönderiyoruz. Yaklaşık 40 dakika kadar kısık ateşte ocakta pişecekler. Evet, ayvalarımız pişmek üzere artık hazırlar. Yaklaşık 40 dakika kısık ateşte ocakta pişecekler, ağzı kapalı olarak.